Arkadaşlar merhaba. Alfa Solar Enerji'nin finansallarını sizlerle paylaşacağım. Ve Alfa Solar Enerji'nin yayınlamış olduğu bir yatırımcı sunumu var. Bu sunumda şirketin yatırımları ile ilgili bilgiler var. Bunları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yani bu şirkete yatırım yapan ya da yapmak isteyenler video sonuna kadar izlerse güzel bilgiler edinir diye düşünüyorum. Şimdi şirketin satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrekte bir milyar beş yüz on iki milyon T L'lik satış yaptı. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte satış rakamı iki milyar iki yüz otuz iki milyondu. Burada iki bin yirmi üçe kıyasla çeyreklik bazda satışlarda yüzde otuz iki nokta ikilik bir düşüş var. Ama iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla satış miktarında yüzde kırk bir oranında artış olmuş arkadaşlar. Miktarsal olarak artış var ama, ama hasılat olarak baktığımızda düşüş var. Bununla alakalı da açıklamayı şirket yapmış. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Yıllıkta satışlarına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki hasılatı yedi milyar on iki milyon T L. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonundaki son bir yıldaki hasılatı altı milyar yüz elli dokuz milyon T L. Yıllık bazda baktığımızda hasılatında yüzde on üç nokta sekizlik bir artış var. iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla kıyasla satış miktarında yüzde yüz on altı oranında artış yaşanmış. Yani satış miktarında bu kadar artışa rağmen hasılatında yıllık bazda yüzde on üç nokta sekizlik bir artış var. Kar durumuna baktığımızda şirket son bilançoda zarar açıkladı. üç yüz doksan altı nokta dokuz milyon T L net zarar açıkladı. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte şirketin net karı iki yüz seksen bir milyondu. Yani satışlarda çeyreklik bazda baktığımızda yüzde iki yüz kırklık bir düşüş var. Brüt kar marjında da bir düşüş var. Bununla alakalı da şirketin yaptığı açıklama şu. Şirketimiz üretim güvenliği açısından yüksek miktarda stok ham madde bulundurmaktadır. Küresel piyasalardaki son bir yıllık ham madde fiyat düşüş trendi sebebiyle bir sefere mahsus brüt zarar raporlanmıştır. Fiyat bir süredir stabil olup fiyat hareketlerinden kaynaklı brüt zarar riski ortadan kalkmıştır. Bir diğer neden artan rekabettir. Türkiye güneş paneli üretim kapasitesi son dönemde ciddi miktarda artmıştır. Bu durum satışlarımızın watt cinsinden düşüşüne sebebiyet vermese de karlılık üzerinde baskı oluşturmaktadır. Şirketimiz yakın süreçte sahip olduğu marka değerinden dolayı bu baskının kırılmasını beklemektedir diye bir açıklamaları var.
Yıllıkta net kar rakamına baktığımızda iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki net karı üç yüz altmış milyon T L ama iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonundaki son bir yıldaki net karı bir milyar altmış milyon T L. Yıllık bazda baktığımızda da net karında yüzde altmış altılık bir düşüş var. iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreğinde bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla üretim miktarında şirketin yüzde otuz dört oranında artış olmuş. Öz kaynaklarına baktığımızda da öz kaynakları bir milyar yüz doksan sekiz milyondan iki milyar yedi yüz kırk dokuz milyon T L'ye çıktı. Öz kaynaklarında yüzde yüz yirmi dokuz oranında bir artış var. Net borç durumuna baktığımızda da Alfa Solar Enerji net nakit pozisyonunda olan şirketlerden biri. Yani nakitleri toplam borcundan daha fazla. iki bin yirmi üç birinci çeyrek sonunda net nakit pozisyonu bir milyar kırk bir milyon T L. iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda ise net nakit pozisyonu altı yüz on dokuz milyon T L. Burada net nakit pozisyonunda yüzde kırklık bir düşüş olmuş. FAVÖK son bilançoda negatif yüz yetmiş sekiz milyon T L. Yıllıkta şirketin üretmiş olduğu FAVÖK rakamı sekiz yüz seksen milyon T L. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde doksan üç değer kazanırken Alfas ise yüzde yetmiş bir değer kazandı ve son bir yılda en düşük kırk bir T L yedi kuruş seviyesini gören hisse en yüksek yüz yetmiş T L seviyesini gördü. Şirket iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılında yaptıklarını da paylaştı. Önce iki bin yirmi üç yılı içerisinde yaptıklarını sizlerle paylaşacağım. Şirket iki bin yirmi üç yılı içerisinde kayıtlı sermaye tavanını dört milyar T L'ye yükseltmiş ve geçerlilik tarihini iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedi yılları olarak güncellemiş. kırk altı milyon T L çıkarılmış sermayesini üç yüz yirmi iki milyon T L artırarak üç yüz altmış sekiz milyon T L yükseltmiş ve şirket sermayesi yüzde yedi yüz oranında bedelsiz olarak artırılmış. İlk fazı iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında tamamlanan yeni fabrika yatırımının ikinci fazı da tamamlanarak yatırım sonlanmıştır. Yeni fabrika yatırımı ile beklenen kapasite artışı bin megawatt peak iken yapılan makine iyileştirmeleri, üretim geliştirme faaliyetleri ve artan hücre verimlilikleri sayesinde yeni fabrika kapasitesi yıllık bin dört yüz doksan megawatt pike yükseltilmiş. Şirket on bir sıfır dokuz iki bin yirmi üç tarihinde devralmış olduğu Ada Güneş Enerji Santrali Elektrik Üretim Anonim Şirketi ile faaliyet konuları içerisinde yer alan elektrik üretim ve satışını da gerçekleştirmeye başlamış. Şirket Romanya'da güneş enerjisinden elektrik üretimi ve satışı faaliyetlerine yönelik olarak Alfa Solar Romanya ünvanlı şirketin kuruluşunu tamamlamış. bir milyon euro sermayeye sahip bu şirkete yüzde doksan oranında iştirak etmektedir. Şirket kurucu ortak sıfatıyla iştirak edeceği Alfa Solar Teknoloji Yatırımları Anonim Şirketi'ni on üç on iki iki bin yirmi üç tarihinde kurmuştur.
Daha sonra Alfa Solar Teknoloji Inavitas Enerji Anonim Şirketi'nin sermayesinin yüzde otuzuna tekabül eden bir bölümünü devralmıştır. sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Yunanistan'da yerleşik güneş enerjisinden elektrik üretimi ve satışını gerçekleştiren ve bünyesinde beş yüz kilowatt güce sahip güneş enerji santrali bulunduran Golden Solar Single Member ünvanlı şirketin hisselerinin tamamı devralınmıştır. on dört Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Alfa Solar Romanya tarafından güneş enerjisinden elektrik üretimi ve satışı gerçekleştirmesi planlanan ve bünyesinde altı bin kilowatt peak elektrik gücüne sahip santral bulunduran Salcı Solar Enerji ünvanlı şirketin sermayesinin yüzde yüzü satın alınmıştır. Yatırım maliyetinin de üç buçuk milyon euro olması bekleniyormuş arkadaşlar. Şirkette bekleyen fabrika siparişleri de şu şekilde. Şirketimizin yaklaşık iki yüz doksan sekiz megawatt piklik bekleyen fabrika siparişi bulunmaktadır. Bu rakam fabrikamızın yaklaşık üç aylık üretimini kapsamaktadır. Şirketin yatırımları ile ilgili de güneş enerjisi maliyetlerinin giderek düşmesi, diğer temiz enerji kaynaklarına göre kurulum kolaylığı ve ülkelerin net sıfır hedefleri kapsamında güneş enerjisi ürünlerine artan bir talep mevcuttur. Yeni pazarlara girerek satış ağını genişletmeyi hedefleyen Alfa Solar Enerji, A B D ve Avrupa Birliği pazarını bir fırsat olarak görmekte ve değerlendirmek istemektedir. A B D ve Avrupa Birliği piyasası güneş enerji sektöründe Çin ürünlerine karşı korunma önlemlerine sahip olup pazar rekabetini kolaylaştırmaktadır. Şirket bu sayede son beş yılda yakaladığı büyüme ivmesinin A B D ve Avrupa Birliği pazarı ile birlikte devam etmesini mümkün görmektedir. Şirket Mayıs iki bin yirmi üç başında düzenlenen Select U S A Investment fuarına üst düzey yönetim ile katılım sağlamış olup yatırım seçeneklerine dair bilgi toplamıştır. Bu bağlamda şirket ilk olarak odağını Avrupa'ya çevirerek Romanya'ya yatırım yapma kararı almış ve bu kararını kamuoyuna duyurmuştu. Ancak yapılan pazar araştırmaları fotovoltaik sektörünün Romanya'da gelişimi göz önüne alındığında yapılması planlanan fotovoltaik panel üretim faaliyeti yatırımının ertelenmesine ve orta uzun vade yatırım planları arasında alınmasına karar verilmiştir. Fotovoltaik panel üretim faaliyetleri yerine şirketimizin orta uzun vade hedefleri arasında bulunan Güneşten elektrik enerjisi üretimine, yani elektrik üretimi ve satışı yoğunlaşan bir tüzel kişilik kurulmasına karar verilmiş olup sıfır sekiz on bir iki bin yirmi üç tarihinde Alfa Solar Romanya ünvanlı şirketin kurulumu tamamlanmıştır. Alfa Solar Enerji sürdürülebilir büyüme yolunda üretim portföyünü çeşitlendirmeyi hedeflemektedir. Bunu yaparken de temiz enerji üretimine ve enerji dönüşümüne olan katkısını sürdürmek istemektedir. Değer üretme odağıyla yatırımlarını gerçekleştiren Alfa Solar Enerji, yenilenebilir enerji santral yatırımı planlamaktadır. Şirket güneş enerjisi, rüzgar enerjisi ve hidroelektrik santral gibi temiz enerji üreten ve ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını azaltan yenilenebilir enerji santrallerinden herhangi birine yatırım yapmayı planlamaktadır. Yenilenebilir enerji santralinin türü belli olmamakla birlikte kurulu gücünün bir gigawatt olması hedeflenmektedir. Yenilenebilir enerji santral yatırımı uzun vadede gerçekleştirilmesi planlanan bir yatırımdır. Yatırım yapılacak olan santralin kurulu gücü zamana yayılarak adım adım bir gigawata ulaşması hedeflenmektedir. Yenilenebilir enerji santrali yatırımının ilk adımı olarak dört megawatt güce sahip Ada Güneş Enerji Santrali Elektrik Üretim Anonim Şirketi devralınmıştır. Daha sonra Yunanistan'da beş yüz kilowatt güce sahip güneş enerji santrali bulunduran Golden Solar Single Member ünvanlı şirket devralınmıştır. Aynı zamanda Romanya'da güneş enerji santral yatırımları devam etmektedir. Santral yatırımlarının günden güne artırılarak bir gigawata ulaşması amaçlanıyormuş arkadaşlar. Üretimde yerlileşmenin önemli destekçilerinden biri olan Alfa Solar Enerji, hücre yatırımı ile kendine yeni teknolojiler eklemek istemektedir. Hücre yatırımı yapmayı planlayan şirket, dikey entegrasyon sağlamayı, ithalatını azaltarak yerlileşme oranını artırmayı hedeflemektedir. Şirket güncel olarak güneş hücrelerini Çin'den almaktadır. Hücre, güneş paneli üretim maliyetinin yarısını oluşturmaktadır. Ülkemizde yerli hücre üretimi bazı destek mekanizmaları ile desteklenmektedir. Aynı zamanda önümüzdeki süreçte hücre ithalatının azaltılmasına yönelik ülkemizde adımlar atılabilir. Örneğin A B D, Çin tarafından üretilen güneş hücrelerinin kullanımını kısıtlayan ya da tamamen yasaklayan koruma önlemleri kullanmaktadır. Bu uygulamaların önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği tarafından uygulanması ihtimal dahilindedir. Bütün bu gelişmeler ışığında yerli hücre üretimi ilk etapta Çin ürünlerine karşı rekabetçi olmasa da uzun vadede ciddi potansiyel barındırmaktadır. Şirket hücre konusunda piyasaları yakından takip etmekte ve fizibilite çalışmalarını sürdürmektedir. Bir de burada iki bin yirmi üç beklentileri ve iki bin yirmi üç gerçekleşmeleri var. Bir de iki bin yirmi dört yılı için beklentilerini sizlerle paylaşacağım. Şimdi üretim kapasitesi ortalama Beklenti bin yüz on iki megawatt pikti yıllıkta ve bunu tutturmuşlar. Kapasite kullanım oranı ortalamada yüzde seksen beklentiydi ama burada gerçekleşme yüzde yetmiş bir nokta otuz beş olmuş. Güneş paneli üretim ve satış miktarı sekiz yüz doksan altı megawatt pik bekleniyordu. Gerçekleşme yedi yüz doksan dört megawatt pik. Hasılat altı buçuk milyar T L bekleniyordu iki bin yirmi üç yılında ama iki bin yirmi üçte gerçekleşme yedi milyar yedi yüz otuz üç milyon T L oldu. Beklentinin üzerinde bir hasılatı var. Esas faaliyet karı bir milyar yüz yirmi beş milyon bekleniyordu ama sekiz yüz otuz dokuz milyon T L esas faaliyet karı oldu. Net kar bir buçuk milyar bekleniyordu. Net kar da bir milyar otuz dokuz milyon T L oldu. Net kar marjı yüzde yirmi üç bekleniyordu. Bu da yüzde on üç nokta kırk dört oldu. Esas faaliyet karında ve net karda beklentilerin gerçekleşmemesinin nedeni enflasyon muhasebesinin uygulanmasıdır. Şirketimiz beklentileri hesaplarken enflasyon muhasebesini dikkate almamıştır diye bir not tablonun altında paylaşmışlar. Bir de iki bin yirmi dört yılı beklentilerini sizlerle paylaşacağım. Üretim kapasitesi ortalama yıllık bin yedi yüz seksen megawatt peak, kapasite kullanım oranı ortalama yüzde yetmiş, güneş paneli üretim ve satış miktarı bin iki yüz kırk altı megawatt peak bekleniyor. Hasılatta on milyar hasılat beklentileri var. iki bin yirmi üçte hasılat beklentileri altı buçuk milyardı ve gerçekleşen yedi milyar yedi yüz otuz üç milyon T L. iki bin yirmi dört için hasılat beklentisi on milyar T L. Yabancı yatırımcı işlemlerine baktığımızda yabancılar Ocak, Şubat, Mart ve Nisan'da bu hissede nette satış pozisyondaydılar. Ocak'ta yabancılar beş yüz otuz üç milyon T L'lik net satış yaptılar. Şubat'ta elli milyon T L net satış, Mart'ta kırk bir buçuk milyon T L net satış ve Nisan'da da otuz nokta dört milyon T L net satış yapmışlar. Evet, Alfa Solar Enerji'nin hem finansalları hem de yatırımcı sunumunda paylaşmış oldukları bazı hususları sizlerle paylaşmak istedim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize iyi bayramlar, bol kazançlar, kalın sağlıcakla.